Benim aklımdan trend oldu dediğim bir parçaya bol trend oluyormuş. Da görsel. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Uzun zamandır yoktum, video çekmiyordum, vaktim yoktu. Hem kendimi toplama dönemindeydim hem de hayatımda artık mezun olmuştum ve hayatımı düzene sokma dönemine girmiştim. O yüzden de YouTube'a video çekmeye ne vaktim vardı ne de öyle bir mentalitem vardı. O yüzden de çekememişim ve videolarımı kaldırdım. Ama uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Daha sağlıklı bir şekilde bu sefer sizinle videolarımızı ilerleteceğimi temenni ediyorum.
Bir moral alkış alabilir miyim?
2024 yılında trend olan parçalarımızdan bahsedeceğim bu videomuzda. Ama ondan önce 2024 nasıl geçti, nasıl bir yıldı birazcık bunu konuşmak istiyorum. Bu videoyu çekerken bu arada 23 Aralık doğum günüm. Doğum günümde bu videoyu çekiyorum. Aslında hem benim için nasıl bir yıldı ondan söz edeceğim. Artı olaraktan da hepimiz için de aslında nasıl bir yıl geçirdiğimizden söz etmiş olacağım bu videoda. 2024 yılı çok yıkıcı bir yıldı gerçekten. Yani maddi manevi herkesin kayıplar verdiği ve sevdiklerimizi kaybettiğimiz bir yıl oldu bizim için. Çünkü doğal afetler oldu ve doğal afetlerin sonucunda arkadaşlarımızı, ailemizi, gerek belki sevdiklerimizi, sevdiğimiz insanları kaybettik. Daha sonrasında savaşlar oldu. Savaşlar diyorum çünkü bir iki savaş olmadı. Bildiğiniz gerçekten savaşlar oldu dünyada. Ülkeden bahsetmiyorum, dünyada. Savaşlar oldu ve savaşlar da masum insanların vefat etmesine sebep oldu. Bu da ayrıca yıkıcı bir durumdu. Yani şöyle baktığım zaman gerçekten elle tutulur hiçbir şey yoktu bu yıl. Gerçekten yoktu yani elle tutulur. Sadece yıl içerisinde yaptığımız kendimizce ne başarılar vardı. Ama bu yılın bana öğrettiği çokça şey oldu. Gerek kendi benliğimiz ve hiçbir şeyin kendimizden önemli olmadığı arkadaşlar. Bu bencillik değil bence. Kendinizi düşünüyorsanız bencil bir insan olduğunuz anlamına gelmiyor. Sadece bir olay, bir durum ortasındayken kendinize bir korunma mekanizması alıyorsunuz. Ve bu da sizi bencil bir insan yapıyorsa bencil bir insan olun arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki kişi de aynısını yapacaktı. Ama siz ondan önce davrandığınız gibi düşünün bu olayları. Dediğim gibi bu yıl bana çok fazla tecrübe kattı. Her yıl öyle bakıyorum. İyi ki yaşamışım diyorum.
Çünkü eğer yaşamamış olsaydım şu anki ben olmazdım. Beni ben yapan şeyler yaşadıklarımdır. Yaşamadıklarım değil. Sonuçta tecrübe edinmemiz gerekiyor bir şeyleri ama her şeyde tecrübe edinmemize gerek yok tabii ki de. Bazı şeyleri tecrübe edinmesek de olur. Sadece o olaylar da hani duyuyorsak, aa bu olay da böyle oluyor, okey tamam ben bunu yapmamalıyım da diyebilmeliyiz bence. Bunu lütfen yapalım arkadaşlar. Her şeyi tecrübe edinmek iyi bir şey olmayabilir. 2025'ten dileğim sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olması. En önemlisi sağlıklı tabii ki de. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Her yıl gibi bu yılda da teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü bir yıl gibi bu yılda geride kaldı. Bakalım 2025'te neler olacak diyelim. 2025 yılına olumlamalarımızı yapalım. Olumsuz düşünmeyelim. Pozitif her zaman düşünelim diyorum ve videomuza geçelim artık. Arkadaşlar bugünkü videomuzda 2024 yılında trend olan parçaları size anlatıyor olacağım. 2024 yılında aslında çok fazla şey trend oldu bu arada. Ve trend olan şeyler de bir hafta falan böyle sürdü. Daha sonra trendlerini kaybetti. Bir anda farklı bir şey trend oldu. Ama ben burada her trend olan şeyden bahsetmeyeceğim. Trendliğini sürdüren parçalardan size bahsedeceğim. Ayakkabılar, aksesuarlar, çantalar, dediğim gibi tırnaklar, her şey buna dahil bu arada. İlk başlayacağım konu ayakkabılar. Aşağıdan yukarıya doğru gidelim bence. Ayakkabılarda ilk olarak Samba. Samba büyük bir çıkış yakaladı ve bayağı bir trend oldu. Artı olaraktan da Tiger'lar. Tiger'lar da ama böyle bir trend oluyor gibi oldu ama olmadı. Öyle bir olay oldu. Daha sonrasında New Balance'lar ve Kayano'lar. Kayano 14'ler Asics'e ait. Asics'te Kayano 14'ler trend olmuştu. Sonra New Balance'lar trend oldu. Böyle ikisi zaten şöyle şöyle devam ediyor. Golden Goose'lar trend oldu. Herkesin ayağında var. Yani <laughs> ama güzel bence. Golden Goose'ları ben gerçekten çok seviyorum. Bence çok da güzel duruyor ama dolabımda ya kesinlikle olması gereken bir ayakkabı mı? Hayır değil. Değil arkadaşlar. Kesinlikle olması gereken bir ayakkabı olduğunu düşünmüyorum ama olsa da fena <laughs> olmazdı diyebiliriz tabii ki de. Diğer bir ayakkabı da Ugg'lardı. Kışa geliyoruz biliyorsunuz ki. Ugg'lar zaten geçen yıl trend olmuştu. Bu yıl da top trend oldu diyebilirim size. Ugg'lar bayağı tercih ediliyor çünkü tight'ın altında çok iyi duruyor. Biliyorsunuz ki kış geldiği zaman artık insanlar hani rahat giyinmek istiyor. Rahat giyinmek istediği için de ne oluyor? Tight giyiniyorlar. Tight giydiğimiz zaman da biz kızlar ayağımıza hemen bir beyaz çorap ve UGG.
Yapıyoruz ve mükemmel bir kombin ortaya çıkıyor. Yani uğraşmadan güzel bir kombin <laughs> ortaya çıkarmış oluyoruz. Diğer bir trend olan parça ise çantalardı. Çantalarda da Longchamp büyük bir aslında çıkış yakaladı bu yıl. Çünkü hem küçük çantaları trend oldu hem de o X large dediğimiz büyük çantalar trend oldu. Çantalarda aslında bir tek Longchamp benim aklımda kaldı. Onun dışında böyle ya şu harbiden trend oldu dediğim bir çanta yoktu bu yıl. Bir diğer parçaya geçtiğim zaman da dış giyimden bahsedeceğim burada. Dış giyim dediğimde arkadaşlar hani ceketler vesaire. Blazer ceketler trend oldu ama böyle bayağı büyük blazer ceketlerden bahsediyorum. Yani diyelim ki ben small giyiniyorum. Large bir blazer ceket giydiğimi düşünün. Bol, oversize dediğimiz ceketler trend oldu. Daha sonrasında trench coatlar trend oluyormuş gibi oldu sadece ama olmadı. Kabanlar aslında trend demiyorum ben. Çünkü bir trend de yok bence kabanın. Bilmiyorum, kaban benim o kadar da dikkatimi çekmiyor. Klasik giyiniyorsanız evet, gerçekten dolapta olması gereken bir parça ama klasik giyinmiyorsanız spor giyinen bir insanın dolabında kaban olmasa da olur bence. Kürk trend oldu. Kürk trend olduğu zaman da Zara'dan sonra bu arada kürk trend oldu. Trend oldu ve hepsi taplığını kaybetti. Yani kaban olsun, mont olsun taplığını kaybetti tamamen. Şu an herkeste kürk görüyoruz. Ama kürkü nasıl giydiğin de önemli. Ne bileyim, bir kot pantolonun üstüne kürk bence hayır. Yani kürkü her zaman giyinebileceğin bir parça değil. Kürk sadece güzel, özel bir yere gidersin. Bir düğüne gidersin, bir yemeğe gidersin, bir davete gidersin. O zaman kullanabilirsin onu ama ne bileyim X bir yere giderken, alışverişe giderken bence kullanman gereken bir parça değil. Çünkü kürk her zaman kullanılabilecek bir şey değil. Mesela tight'ın üstüne giyiniyorlar. Evet, güzel oluyor ama ben beğenmiyorum. Ama kürk olması gerekir mi? Ya fena olmasa ne olsa diyebilirim bu konuda ama %100 bir şekilde olması gerekiyor mu? Muammadayım ama Zara gerçekten çok güzel kürkler çıkardı. Renkleri mükemmel özellikle. Kürkten bahsedebilirim bu konuda. Eteğe de değineceğim. Etekte de midi etekler çok trend oldu. Uzun, dar, vücuda yapışan etekler trend oldu. Gerçekten mükemmel ama çünkü üstüne oversize bir şey giyiniyorsun, etek ve Altına da ak terlik ama terlik, ak terlik mükemmel. Mükemmel. Gerçekten çok güzel bir görsel ortaya çıkıyor orada, anlıyor musun? Yani çok güzel bir kombin oluyor orada. Bahsedeceğim böyle trendlerde tırnaklardan olursak tırnaklarda da bordo, bej, beyaz, şarap rengi, şarap rengi de evet şarap rengi, bir de rakı beyazı aşırı derecede trend oldu. Uzun tırnaklar bence şeyliğini, tatlılığını kaybetti. Çünkü artık herkes temiz ve düz tırnaklardan hoşlanıyor ve öyle yaptırmak istiyorlar. Çünkü sadelik her şeydir arkadaşlar. Yani tarzınız eğer gotik değilse ya da ne bileyim çok böyle abartılı bir tarzınız yoksa bence sadelik her şeydir. Eğer tarzınızı bulamıyorsanız ve tarzınızı bulmak istiyorsanız bence ekstra büyük paralar vererekten tarzınızı aramaktansa sadelikle başlayın. Düz parçalar kullanın. Daha sonrasında bence zaten ne sevip ne sevmediğinizi fark edeceksiniz ve karakterinizle tarzınız da farklı olabilir bu arada. Bu konu hakkında da bir video çekebilirim bu arada. Ama dediğim gibi hani şöyle düşünmeyin ya, benim karakterim bu. Ben bu şekilde giyinmeliyim. Öyle bir şey yok modada. Yok yani, ne bileyim bir galaya gideceksin diyelim. Galaya giderken çok eğlenceli birisin. Ama galada marjinal ve ne bileyim böyle sade, güzel olman gerek. Ne yapacaksın? Eğlenceli mi giyeceksin? Pembe mi giyeceksin mesela? Yani galada okey, pembe de giyinilebilir ama giyinilmemesi gerekiyor. Kısacası arkadaşlar 2024 yılında bu söylediğim parçalar büyük bir trend oldu. 2025'te de trendliğini devam ettirir mi? Ettirir. Aa, unuttum. Unuttum. Nasıl unuturum? Leopar. Leopar trend oldu. Leopar. 2 yıl önce, 1 yıl önce leoparı linçlediniz. Beğenmediniz. Kötü dediniz. Cringe dediniz. Ne oldu? Trend oldu. Herkes bir gün leopar giyinecektir. Anladınız mı arkadaşlar? Herkes bir gün o leoparı giyecek. Çanta olsun, ayakkabı olsun, tırnak olsun. Ve bu yıl hepsi de yapıldı arkadaşlar. Tırnağı leoparlı oldu. Sonra çantası leoparlı oldu. Kürkü leoparlı oldu. Ceketi leoparlı oldu. Oldu da oldu. Ne oldu? Beğenmiyordunuz. Alın size. Nasıl yani kapitalizmin nasıl kölesiyiz? Hani gerçekten öyle. Öyle yani, kimse kızlar buna bence hiçbir şekilde ses etmeyelim. Öyleyiz çünkü. Tamam mı? Öyleyiz. Çünkü bir şey hoşumuza, mesela bir şey benim hoşuma gidiyor, tamam mı? Örnek veriyorum. Mesela benim hoşuma böyle kaba ayakkabılar çok hoşuma gidiyor. Ne bileyim Balenciaga'nın mesela o çok kaba ayakkabıları çok hoşuma gidiyor. Wow oluyorum hani ama Diğerleri beğenmiyor. Ama trend olsa beğenirsiniz. Trend olsa beğenirsiniz. O yüzden kendinize özgü olun. Leopar'da da gerçekten büyük bir trend çıkışı yakaladı ama leoparlı tight giyinmeyin. Giyinme. Giyinemezsin, anlıyor musun? Leoparlı tight ne alaka? Ne alaka? Hani leopar tight'ı düşünüyorum. Diyorum ki ya nasıl bunu kombinlerim? Kombinleyemem ki. Leopar tight ne? Tight ne? Tight mı bitti? Tight mı bitti anne? Tight mı bitti? Arkadaşlar, tight, leopar tight'tan uzak durun ama leoparlı çanta olsun. Kürk olsun, ceket olsun. Ne bileyim, bu tarz şeyler güzeldir. Okey, ama tight'tan uzak durun diyorum. Yani gerçekten sizin için özel böyle uzak durulması gereken parçalar adlı bir video da çekebilirim. Dediğim gibi bunlardan uzak duralım. Bu dediğim parçalar trend olan parçalar, kullanılabilir ve sürdürülebilir bir parçalardır. Ve tamam, aklıma başka bir şey gelmiyor çünkü hepsi bunlar. Trend olan parçalarımızda bugün bunlar vardı. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.